Bazen banyo yaparken, bazen de denizde ya da havuzda yüzerken kulağa su kaçması çok olası bir durumdur. Kulağa kaçan su çok rahatsız hissettirir ve zaman zaman ağrı yapar. Gündelik hayatta çalışırken, ev temizlerken, yemek yaparken kulağın içinde suyun hareket ettiği fark edilebilir. Hatta gece yatarken yastığın kulaktan akan suyla ıslandığı bile görülür. Peki kulağa kaçan suyu çıkarmak için bir yöntem var mı? İşte o pratik yöntemler. Kulağa su kaçmanın hasarları. Kulağa su kaçtığında suyun sıcaklığı önemlidir. Soğuk su baş dönmesine ve sebepsiz düşmelere sebep olabilir. Sıcak su çok zarar verir. Kimyasallı ve deterjanlı su kulağa kaçtığında kulağı mikroplardan koruyan tabaka zarar görür. Yüzerken havuzdan kulağa kaçan ve şampuanlı sular kimyasal içerir. Bu nedenle kulak ılık temiz suyla yıkanıp içi kurutulmalıdır. Kulak ameliyatı geçirmiş kişiler, kulağa delik ya da iltihap olanlar ve buna benzer rahatsızlığı olan kişiler kulaklarına su kaçtığında hiçbir müdahalede bulunmadan doktora gitmelidirler. Kulak çöpüyle kulağın içindeki suyu temizlemeye çalışmak enfeksiyon riskini artırır. Bakteri ve mikropların en sevdiği nemli ortamda yara oluşabilir. Kulağa kaçan suyu çıkarma yolları. Kulağa su kaçma konusunda çok meşhur uygulanan bir yöntem vardır. Suyun kaçtığı kulağın üstünde zıplamak. Yani sol kulağınıza su kaçtıysa sol ayağınızın üzerinde zıplamak işe yarayabilir. Kulağınıza su kaçan yönde başınızı yastığa koyduğunuzda tüm su yastığa akacaktır. Saç kurutma makinesini en düşük ayarda kulağa tutun. Ancak bunu yaparken ısının düşük olmasına çok dikkat edin. Sıcak hava kulak içindeki suyun buharlaşmasını sağlayacaktır. Doktor reçetesi olmadan satılan kulak damlaları kullanın. Eczaneye gittiğinizde yardımcı olacaklardır. Tüm bu yöntemleri uyguladığınız halde kulağa kaçan suyu kaçırmayı başaramadıysanız hemen doktora başvurmalısınız. Kulak içinde su fazla beklediği takdirde bakteri ve iltihap oluşumuna neden olabilir. Ayrıca bu sorundan sık sık muzdarip oluyorsanız, yüzerken ya da banyo sırasında kulak tıkacı kullanabilirsiniz.